Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza ikinci bölüm değerlendirme sorularının çözümleriyle devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz diyelim ve birinci soruyla başlayalım. Yandaki şekilde üçgen içindeki doğal sayılar bağlı olduğu karelerin içindeki doğal sayıların bölenidir. 14, 12, 18, 22 ve 16 sayıları karelere yerleştirilmek istendiğinde hangi sayı açıkta kalır demiş. Evet çocuklar, şimdi burada 9 böleni varsa 14'ü yerleştiremeyiz, 12'yi yerleştiremeyiz, 22'yi de yerleştiremeyiz, 16'yı da yerleştiremeyiz. 9 böleni olan sayı sadece burada 18'dir. Buraya 18 yazacağız. 6 böleni olan 14'ün 6 böleni yok, 12'nin var, 22'nin yok, 16'nın yok. O zaman buraya da 12 yazacağız. Evet, 12'yi de yazdık. 7 böleni olan burada sadece 14'tür. Buraya da 14 yazacağız. 8 böleni olan ise 16'dır. 16'yı da buraya yazdık. 22'nin bölenleri burada verilenlerde yok. Cevabımız D seçeneği olur. İkinci sorumuzda buna göre alınan karttaki doğal sayı kaçtır demiş. Üzerinde 15, 80, 95, 120, 130 ve 165 sayılarının yazılı olduğu kartlardan biri rastgele alınıyor. Alınan kartta yazan sayı ile ilgili olarak aşağıdaki ifadeler verilmiştir. Karttaki sayı 150'den küçük ve 45'ten büyüktür. O zaman bakın bu gitti. Yani bu şartı sağlamadı. Bu da gitti. 150'den küçük, 45'ten büyük olacak. Karttaki sayı 3 ve 5'in tam katıdır. 3 ve 5'in tam katı olan sayılar nelerdir? 3 ve 5'e tam bölünen sayılardır. Oradan da bakabiliriz ya da 3'ün 5'in ortak katlarını bulalım. 3'ün katları 6, 9, 12, 15 şeklinde gider. 5'in katları da 10, 15, 20 şeklinde gider. Bakın en küçük ortak katları 15. Demek ki 15 ve katları olan bir sayı, yani 15, 30, 60, işte 45, 75, 90, 105, 120 bu sayılardan biri olacak. O da nedir? 120'dir. Cevabımız C seçeneği olur. 95 5'in katı ama 3'ün katı değildir. 80 5'in katı ama 3'ün katı değildir. O şekilde de bulabilirdik çocuklar. 130 da 5'in katı ama 3'ün katı değildir. Cevabımız C seçeneği olur. Üçüncü sorumuzda Osman aklından tuttuğu doğal sayıyı bulmaları için arkadaşlarına aşağıdaki ipuçlarını vermiştir. Buna göre Osman'ın aklından tuttuğu sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Doğal sayı 2, 3 ve 5 ile kalansız bölünebilmektedir. Doğal sayının yüzler basamağında 4 rakamı vardır. Yüzler basamağında 4 rakamı olmayanları bir eleyelim. A'da var, B'de yok, C'de, D'de var. Evet, B seçeneği gitti çocuklar. Şimdi 2'ye, 3'e ve 5'e kalansız bölünen sayılara bakalım. Bakın burada A seçeneği 5'e kalansız bölünür. Birler basamağı 0.
2'ye de kalansız bölünür çünkü birler basamağı 0. Yani bu sayı çift. Çift olduğu zaman 2'ye de tam bölünür. 2 ve 5'e tam bölünüyor. Bakalım 3'e bölünüyor mu? Rakamları toplamı 3 veya 3'ün katı olursa 3'e de bölünür. Burada topladığımızda 8, 12, 15. Rakamların toplamı 15. 3'e de tam bölünür. O zaman 2 ve 5'e ve 3'e tam bölünen sayıysa aynı zamanda yüzler basamağında da 4 olduğuna göre bütün şartları sağlayan A seçeneğindeki sayıdır. Evet, diğer bir sorumuz, şekillerde verilen kutulardaki sayıların çarpımı okla birleştikleri kutulara yazılacaktır. Bu durumda pembe ve mavi kutulara gelmesi gereken sayıların toplamı kaçtır demiş. Evet, 2 kere 2 4 buraya yazalım. 3 kere 3 9 yazalım. 9 çarpı 4 de 36'dır. Pembe kutu 36 olacak. 2 kere 3 6 buraya yazdık. 3 kere 5 15. 6 çarpı 15 de nedir? 90'dır. Sayıların toplamı demiş. 90 artı 36 eşittir 126 olur. Beşinci sorumuzda yanında verilen şekilde aynı satırda bulunan doğal sayıların çarpımı satırın yanındaki doğal sayıya, aynı sütundaki doğal sayıların çarpımı ise sütunun altındaki doğal sayıya eşittir. Pembe kutucuklara doğal sayı yazılmayacağına göre A ve B yerine gelecek doğal sayıların toplamı kaçtır demiş. Evet, burada da neye bakacağız? Ortak çarpanlarına, ortak bölenlerine bakacağız çocuklar. Örneğin 17 sayısı asal sayıdır. Yani 1 ile 17'nin çarpımıdır. Şimdi ben buraya 17 yazsam, buraya 1 yazsam. 1 kere 17, 17. Okey, ama 17'yi kullanarak 10 sayısına ulaşamam. O zaman ne yapacağız? 17'yi buraya yazacağız. 1'i buraya yazacağız. 1 çarpı 17, 17'dir. Sonrasında 25 bakın. 25 de 5 kere 5'tir. Yani buraya 5 yazarsam 5 çarpı 5, 25 olur. 10'un çarpanlarından biri 5, biri 1, biri de 2'dir. Buraya 2 yazacağım. 2 ile 3'ü çarptığımda 6'dır. Buraya 5 yazarsam 2 kere 5 10, 10 çarpı 3 de 30 sayısına ulaşırım. Şimdi A sayısı 5 çarpı 5'ten 25'tir. B sayısı da 3 çarpı 17'den 51'dir. Toplamları ise 76 olur. Altıncı sorumuzda görselde verilen kutulardaki bilyeler fanuslara altışarlı yerleştirildiğinde son fanustaki bilye sayısı 4 oluyor. 8'erli yerleştirildiğinde son fanustaki bilye sayısı yine 4 oluyor. Buna göre kutudaki bilye sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Çocuklar bakın, eğer bu 4 tane artan bilye olmasaydı 4 arttı, 4 arttı. 8'e ve 6'ya tam bölünecekti bilyeler. Yani 6'nın ve 8'in katı olacaktı.
6'nın ve 8'in ortak katlarına bakalım. En küçük ortak katlarını bulmak için 6'nın katlarını yazalım. 6, 12, 18, 24, 30 şeklinde gider. 8, 16, 24, 32 şeklinde gider. Burada 24, 6 ile 8'in en küçük ortak katıdır. Yani 24, 48, sonrasında 24 daha ekle 72, 96 tane bilye olsaydı eğer 6'ya ve 8'e tam bölünecekti. 4 tane artan var. O zaman 24 değil de 28 olabilir. 48 değil de 4 eklediğimizde 52 bilye olabilir. 72 değil de 4 eklersek 76 bilye. 96 değil de 4 ekle 100 bilye var demek ki. Çünkü 8'in ve 6'nın katlarından 4 tane fazlalık var ki artan 4. Dolayısıyla burada hangisi olamaz demiş. 28 olabilir. 38 olamaz. 52 olabilir. 76 olabilir. Cevabımız B seçeneğidir. 7. sorumuzda aşağıdaki üzerinde birer doğal sayı yazılı olan 4 kart verilmiştir. Ceren bu kartlardan birini çıkarıyor. Kalan kartların üzerindeki sayılar ikili olarak alındığında ortak katları aynı oluyor. Buna göre Ceren üzerinde hangi sayının yazılı olduğu kartı çıkarmıştır demiş. Burada birini çıkaracağız. Kalan kartların üzerindeki sayılar ikili olarak alındığında ortak katları aynı oluyor. Yani biz 18'i çıkardığımızda 24 ile 40'ı aldık diyelim. Ortak katları 40 ile 72'nin ortak katına ya da 24 ile 72'nin ortak katına eşit olması gerekiyormuş. Peki biz burada neyi alırsak diğer kalanlar ikili alındığında ortak katları aynı oluyor? 40'ı alırsak. Çünkü kalan kartlardan 18 ile 24'ü aldığınızda en küçük ortak katları 72'dir. 18 ile 72'yi alırsanız yine en küçük ortak katları 72'dir. 24 ile 72'yi alırsanız kalan kartlardan yine en küçük ortak katları bunların da 72'dir. Dolayısıyla Ceren 40 yazan kartı çıkarmıştır diyoruz. 8. sorumuzda aşağıdaki sayılardan asal sayı olanların altındaki kutucuğa işaret koyunuz demiş. 9 asal sayı değildir. 17 asal sayıdır. 39 3'e bölünür, asal sayı değildir. 49 7'ye bölünür, asal sayı değildir. 53 1'e ve kendisine bölünür. Başka herhangi bir doğal sayıya bölünmez, asal sayı değildir. 69 3'e de bölünür, asal sayı değildir. 53 asal sayıdır dedik. 73 asal sayıdır. 1'e ve kendisine bölünür. 87 çocuklar 3'e de bölünür. Asal sayı değildir. 29'a da bölünür aynı zamanda. 97 sayısı da 90 ile 100 arasındaki tek asal sayımızdır. Bu şekilde işaretliyoruz. Evet, konumuz burada bitiyor. Kümelere geçeceğiz. İlerleyen günlerde kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.